Merhabalar. Bugün de aşılama yaptığımız ve ikiz gebelik elde ettiğimiz hastamızın ultrasonunu yapıyoruz. 32 hafta olduk çok şükür nihayet. Sona doğru yaklaşıyoruz. İki bebeğimiz de iyi. Ortalama 1800-1900 gram ağırlıklarındalar. Bu haftalarda ikiz gebeliklerde gelişme gerilikleriyle karşılaşabiliriz. Erken doğum tehlikesiyle karşılaşabiliriz. O yüzden birazcık daha dikkatli oluyoruz ve yakından takip ediyoruz. Şu anda çok şükür hastamızda öyle bir sıkıntı yok. İki bebeğimiz de gayet güzel büyümesine devam ediyorlar. Sular çok önemli bu haftada. Suları da gayet iyi. Bebeklerimize NST'de bağladık. NST'lerinde de bir sancı izlemiyoruz. Yine tabii rahim ağzı uzunluğu takip ediyoruz. Orada da kısalma var mı yok mu ona bakıyoruz. Onda da şu anda bir kısalma tespit etmiş durumda değiliz. Normal gebelik takibimize devam etmekteyiz. Tabii ikiz gebeliklerde bazı risk faktörlerimiz daha sık rastlanabiliyor. Erken doğum tehlikesi olabiliyor veya annede tansiyon tetiklenebiliyor. Bunlar açısından gelişme geriliği olabiliyor bebeklerde. Bunlar açısından da daha dikkatli, daha yakın takip etmek gerekiyor. Biz şu anda böyle bir şikayetle, böyle bir bulguyla karşılaşmadık. Takiplerimize devam ediyoruz. Bu yıl biraz maşallah bereketli bir yıl oldu gebelik açısından bizim için. Tabii pandemi nedeniyle çok büyük sıkıntılar yaşanmakta. Herkese Allah'tan şifa buradan diliyorum. Gebelik açısından bizim ikizlerimiz, üçüzlerimiz şu anda mevcut. Bunlarla da güzel haberler bir nebze yaşamış oluyoruz. Yine takiplerde size bilgi vermeye devam edeceğim.